Arkadaşlar bakın. Abi. Bak. Sen bunu yemek istiyor musun? Ne? Ya bırak.
Ben sana getiririm.
Ya anne. Ya Azra bırak. Ben yiyeceğim bunu. Arkadaşlar bakın, burada altın ama yenilebilir. Açıyoruz. Çikolata altın. Bay bay. Azra da geldi.
Ya bırak bu beni.
Göster hayır, göstersene. Bakın. Azra'da da yenilebilir altın var. Göster göster.
Bakın.
Bye bye.